Billahi sen olmasaydın inanmazdım. Mali'nin adamlarını bitirmişsin. Yirmi kişiyi bir anda bitirmişsin. Anlatsana, nasıl oldu?
Ne zaman oldu?
Oldu işte, anladım.
Ha, <laughs> kendimi kaybetmişim ya, boyuna çakıyorum. Sayısını unuttum. Cemal kaç tane vurmuştu?
Yumruklarını saymak imkansız. Ee, mübarekler sanki makinalı tabanca, mitralyoz gibi işliyor. Tak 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 tak. Ee, ben e, iki, iki yüz elliden sonra sayamadım.
Yapma ya, demek sayamadın.
Ee, kimse sayamaz. Matematik profesörü getir, tırtlar. O yumrukları sayacak adam ben İstanbul'da göremiyorum.
İstanbul'da yokmuş. Ankara'da olabilir mi? Adana'da?
Karıştırma ya, bu memlekette yok, bu memlekette.
Ha, Almanya'da olabilir mi?
Bırak yahu, dünyada yok.
Abiler, Karamürselli Deli Hamdi geliyor.
Vallahi Hamdi hepimizin anasını beller.